Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç şeker kullanmadan bal kabağı tatlısı yapacağım. Adında da belirtildiği gibi bal kabağının o ballı lezzetini, kendine has tadını ortaya çıkartacak bir tarif arkadaşlar. Hemen yapışına geçelim. Kabaklarımızı güzelce ayıkladık ve temizledik. Kabuğunu da kullanacağımız için iyice yıkıyoruz arkadaşlar. Kabak seçerken iyice olgunlaşmış güzel kabak seçerseniz şeker oranı daha yüksek olacağı için lezzet açısından daha güzel olacak arkadaşlar. Çok fazla küçük kesmiyoruz ki haşlarken dağılmasınlar arkadaşlar. Şeker eklemiyoruz arkadaşlar. Bu aşamada sadece suyunu ekleyip haşlıyoruz. Bal kabağımızın ne kadar lezzetli olduğunu bu tarifte anlıyoruz arkadaşlar. Ve şeker hastaları da bu tarifi gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Güzelce tenceremize bu şekilde diziyorum. Ocağa alıp üzerini çıkacak kadar kaynar suyunu ilave ediyorum. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kabaklarımız kaynamaya başladılar ve ara ara kontrol ediyoruz. Çatal yardımıyla kontrol edebilirsiniz ki bir kulak memesi yumuşaklığına geldiğinde pişmesi yeterli olacak. Kabaklarımız pişti. Suyunu süzdüm hemen. Daha çabuk soğuması için hemen böyle büyükçe bir tepsi kaba alıyoruz ki daha çabuk soğusunlar. Kabaklarımız ılıdı. Ilık bir şekilde servisini yapabilirsiniz. Hemen üzerine pekmez, tahin ve cevizle süslüyorum. Size tavsiyem hiçbir şey dökmeden de sadece bir sadeyle de yemenizi tavsiye ediyorum.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.